Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tatlı yapacağız sizinle. Vişneli turta. Bir tart hamuru yapacağız. İçine vişneli güzel bir sos yapacağız. Üzerine de yine hamurun parçalarıyla böyle kaplayacağız. İnanılmaz lezzetli, kıyır kıyır çok güzel bir tatlı olacak. Şimdi birlikte yapımına geçelim.
Öncelikle tartımızın hamurunu hazırlıyoruz. Bunun için bir paket margarin koydum, 250 gram. Bir yumurta kırdım, bir su bardağı pudra şekeri koydum. Bir yemek kaşığı kadar sirke, bir tane vanilya, bir çay bardağı da sıvı yağ. Sıvı yağını ekleyeceğim şimdi. Daha sonra da un ile toparlayacağız. 4-4,5 su bardağı kadar un ekleyip güzel bir tart hamuru yapacağız. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Kıvam böyle bu şekilde. Çok da sert olmayacak. Çok yumuşak da ele yapışmayacak. Böyle bir hamur. Şimdi hamurumuzu ikiye böleceğiz. Bir kısmını açıp tepsiye yayıp yerleştireceğiz. Bir kısmını da üzeri için ayıracağız. Daha sonra bir saat kadar buzdolabında hamurumuzu dinlendireceğiz. Şimdi hamuru ikiye böldük. Şu bir kısmını fırın kabımıza böyle eşit miktarda olacak şekilde tabanına yayacağız. Bir parçasını tepsiye yaydık. Buzdolabına kaldırdık. Bunu da yine daha küçük bir tepsiye böyle elimle bastırarak yaydım. Bunları böyle küçük küçük kare kare keseceğim. Bunu da buzdolabına kaldıracağım. Bunları da üzerine kaplamak için kullanacağız. Vişne sosu için de vişneleri tencereye koyduk. Üzerine bir su bardağından bir parmak az şeker ekledik. Bunları kaynayana kadar karıştırıp bir 10 dakika kadar pişireceğiz. Sonra içine nişastayla koyulaştıracağız. Vişnelerimizi kaynattık. Bir yemek kaşığı kadar nişastayı çok az suyla açtım. Koyulaşması için, kıvam alması için ekliyorum. Bir dakika daha kaynatıp altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Evet, tart hamurumuzu buzdolabından çıkardık. Üzerine vişne sosumuzu şimdi yayıyoruz. Her yerine güzelce yayacağım.
Sonra sosumuzun üzerine bu kestiğimiz kare kare hamurlarla gelişigüzel kaplayacağız. Bütün hamur bitene kadar hepsini üzerine serpiştireceğiz.
Evet, tatlımız pişti. Halen çok sıcak. Alt üst çok güzel kızardı. Biraz soğuduğu zaman servisini yapacağım. Evet, tariflerimi beğeniyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.